Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça derslerine muhabbetle devam ediyoruz. Bugünkü ödevimiz El Arabiyyetü fi Hayatinel Yevmiye'yi bir defa tekrar etmek. Ehum sabahul hayr sabahun nur. Eyne ümmi, annem nerede diyor. Acıktığını söylüyor. Hiye fi metbah, o mutfaktadır. Burayı bir defa tekrar ve birinci bölümün kelimelerinden on bir defa sesli olarak okunması. on dokuz kelimenin on bir defa okunması. Yeni kelimeler tekrarı olarak. Birinci bölüm kelimeleri şuradaydı. Onları da gösterelim. Bunlar ülke kelimelerinin tekrarı. Bunlar yukarıda bulunanlar. Arıyoruz. Bulduk. Burası. Kelimeler buradan seçiliyor. Daha önce ezberlemediğiniz, tekrar etmediğiniz kelimelerden. Tekrar ettiysek, ödevlere riayet ettiysek yine de ödeve riayet ediyoruz. Yunus Emre Hazretleri'nin bir şiiriyle muhabbette devam edelim. Gönüllerimize ne gele Hazretten, benim zarı kılan şu yare karşı, gönülden can veren dildare karşı. Bir can vermekten bahsediyor. Bir alışveriş aslında bu. Anladığımız hayranım geceden sabaha kadar bekleyen durur, bekleyen olurum didara karşı. Sabaha kadar bekleyiş dolu bir gece geçirdin içeride diyor. Biz hak yolcusuysak bizim de sabaha kadar bekleyiş geçirdiğimiz en azından bir gece olmasına işaret var. Seher vakti ben yar diye ağlarım, sanasın bülbülüm gülzara karşı. O kadar ağlarım, o kadar ağlarım ki. Dışarıdan bakan bülbülün gülzara karşı olan sevgisini, ötüşünü zanneder. Yani Kur'an-ı Kerim'de bahsedildiği üzere gizliden gizliye Allah-u Teala Hazretlerine yakararak dua ediniz. Bunu tecrübe etmemiz gerekiyor. Allahu alem muradi. Hazretin son beytiyle bitirelim. Aşık Yunus bugün gurbette kaldı ki aşkı söyledir dildare karşı. Burayı bir gurbet olarak görüyor. Asıl vatanının başka yerde olduğunu bilmek aslında şurada canı veren, can veren kısmıyla anlaşılıyor ki bu daha önce vatanına gitmiş ve vatanına gittiğini biliyor. Canı vermiş. Buraya gelmiş, gurbette kaldığının inancında, bilincinde. Bizleri de bizleri de Hazrete selam etmek düşüyor. Darısı başımıza diyelim. Darısı başımıza. Selam olsun kalplerinize ve bi hurmetil Esmaül Husna ve bi hurmetil Fatiha.